Polis memuru Rıdvan Uzel arz ederim Sayın Başbakanım.
Polis memuru Seyhan Özdemir arz ederim Sayın Başbakanım.
Şeref verdiniz Sayın Başbakanım. Sağ olun efendim.
yirmi on Merkez Emniyet Teşkilatımızın değerli mensupları, polis gününüzü kutluyorum. Allah sizleri muhafaza eylesin. Büyük bir fedakarlıkla milletimizin huzuru, onuru için vazife yürütüyorsunuz. Allah sizi muhafaza eylesin. En e, doğru zamanlarda en doğru kararı alıp milletimizin huzurunu korumayı size nasip eylesin. Ailelerinize, eşlerinize ve çocuklarınıza özellikle selamlarımızı iletin. Polis gününüz kutlu olsun.
yirmi elli bir merkez Sayın Başbakanımız sağ olsunlar. elli sekiz merkez Sayın Başbakanımız sağ olsunlar.
Hepsi dinliyor. Şeref verdiniz. Sağ olun Sayın Başbakanım.
yirmi otuz beş merkez Sayın Başbakanım.
Buyurun.
Merkez Sayın Başbakanımız sağ olsunlar.
Pek çok meslektaşımızın ilk defa karşılaştığı otuz dokuz ilçe, Beşiktaş ve Sarıyer ilçelerinden sorumlu Emniyet Müdürü Yardımcısıyım. Jandarma Müdürü Beşiktaş Emniyet Müdürü. Burada yirmi dört saat esasına göre yirmi dört saat çalışarak
Allah razı olsun. Emeğinize teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Pek olağanüstü bir şey görünmedi ama buralarda, değil mi? Evli miyiz?
Motor Sayın Başkanım.
Evliyim. Kaç, Kaç çocuk var?
E, yeni evlendim.
Gelin hanıma selam söyle. O meslekten mi?
Aynı meslekten Sayın Başkanım. Bir çocuk var Sayın Başbakanım.
Kaç, <clears throat> kaç yaşında?
sekiz yaşında.
Oğlan mı?
Kız.
Kız. Allah bağışlasın.
Amin.